Aşağıdaki cümlelerin hangisi ögelerin dizilişi bakımından bu cümleyle aynıdır? Yazarın anlattığına göre demlenme zamansal ve etkileşimsel bir süreçtir. Zamansal ve etkileşimsel bir süreçtir yüklem. Ne zamansal ve etkileşimsel bir süreçtir? Demlenme, özne, kime göre zamansal ve etkileşimsel bir süreçtir? Bu da zarf tümleci. Zarf tümleci, özne, yüklem olması lazım. Sıralama. Bunu Bursa'da görüyoruz. Renklendirerek gösterdim zaten. Bursa'da öğrenme becerisinin geliştirilmesi için etkinlik önemli bir unsurdur. Önemli bir unsurdur yüklem. Önemli bir unsur olan ne? Etkinlik özne. Kim için önemli bir unsurdur? Öğrenme becerisinin ya da ne için? Öğrenme becerisinin geliştirilmesi için ifadesi de zarf tümleci oluyor. Cevap da Bursa oluyor. Diğerlerinde mesela C ile karıştırmış olabilirsiniz. C'de zarf tümleciyle başlıyor. Özne var ama fazladan bir nesne söz konusu orada. Ön bilgilerini ifadesi nesne. Bizim yukarıdaki cümlemizde nesne yok farkındaysanız. O yüzden cevap Bursa oluyor.